Arkadaşlar, dünkü video devam ediyor. Yani hani size gönderdim ya video. O devam ediyor. Hatta dedim ki şöyle ayaktayken bir kalkayım, açılış yapayım. Nereden devam edeceğimi bilmiyorum. Çok kötüyüm. Gerçekten çok kötüyüm. Başım o kadar çok ağrıyor ki böyle perişan halde sizin önünüze çıktım. Normalde ben saçımı açık bıraktığımda hep düzleştiriyorum saçımı. Düz yapıyorum. Ama o kadar ağrı çıktı, ağrım var ki başımda artık böyle lastik takamayacağım yani. Hap kullandım. Hap kullandığım halde kendime gelmedim. Bakın buralarda bu halde. Buraları yapmam lazım. Gözlük taktım çünkü başım ağrıdığında gözlük takıyorum. Buraları da toplamam lazım. Tabii ki kim yapacak? Ben yapacağım tabii ki. Ama canım da istemiyor ya. Gerçekten çok yorgunum. Halsizim. Buraları tertemiz yapmam lazım. Birden oldu. Birden ağrı bastı. Ben buraları aynı kıyafetteyim. Çünkü aynı gündeyiz aslında şu anda. Ben şimdi buraları güzelce toplayayım. Birazcık kendime geldim. Kız şuradan şuradan böyle ağrım var. Hatta şöyle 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 yapıyorum yapıyorum. Gitmiyor yani. Ama şu anda ben buraları toplayayım arkadaşlar. Sonradan şu saçımı başımı da bir toplayayım. Ondan sonra sizlerle yine görüşürüz. Yani bayılacağım gibi. Gerçekten. Ha niye daha halen video çekiyorum? Yok, ben bunu kendime hırs yaptım. Eğer demek istiyorsanız bu hırs. Evet, hırs yaptım arkadaşlar. Açıkça da söylüyorum. Hırs yaptım. Dışarıdan da sesler geliyor. Yani yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizler de lütfen bir aboneye basın ya. Bir abone, like yapın. Arkadaşlar, yeni günden herkese iyi günler. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Herkes soruyor ki niye kazak giyiyorum diye. Sizler orada yanarken biz burada üşüyoruz arkadaşlar. Gerçekten üşüyorum. Hatta bu kazağın içine bile üşüyorum. Keşke biz de burada yansak, yani çok sıcak olsa. Çok istiyorum. Ben böyle havaları sevmiyorum. Çok sıcak havaları seviyorum. Normalinde de böyle yani böyle tam sıcak değil de böyle hafif sıcak oluyor ya. O zaman bile üşüyen bir insanım. O yüzden ben böyle havaları gerçekten sevmiyorum. Şu anda sizle konuşurken cam açık ve üzerimdeki o kadar kalın değil ama üşüyorum arkadaşlar. Gerçekten üşüyorum yani. O yüzden böyle kazak giyiyorum. Tabii ki sizler de orada yanarken diyorsunuz bu kız niye kazak giyiyor? Haklısın.
Haklısınız. Şimdi sizlerle birlikte ben kahvaltı hazırlayacağım. Ve bir konuya da inmek istiyorum. Bir arkadaşımla konuştum. O kadar üzgündü ki şeyi olmuyor, çocuğu olmuyor arkadaşlar. Böyle kaynanasıyla falan sohbet ederken, tabii ki kaynanası da gerçek söylememiş. Yani ciddi olarak değil de böyle takılmış kıza. Çocuk yap diye, çocuğun olmasa çocuk yap diye, yapmasan hani kuma getiririm üstüne diye. Öylesine takılmış yani. Ama kız eşine söylememiş çünkü eşine söylese gidecek tabii ki annesine takılacak ki sen benim karıma niye böyle bir şey söylüyorsun? Hani gerçek olmasa bile, şaka yapsam bile böyle bir şaka olmaz diye. Kız da bayağı üzüldü. Ben de dedim ki kız dedim şaka yapmıştır aman dedim takılma boş ver dedim yani ama kız bayağı üzüldü. Ben de ona üzüldüm ki üzüldü diye. Aman arkadaşlar yani <laughs> böyle şakalar gerçekten bazı kişilere yapılmaz. Yani bana yapılsa ben hiç şey ular bile olmam. Gerçekten hiç takılmam yani. Umurumda bile olmaz. Çünkü insan bildikten sonra, eşinin size karşı nasıl olduğunu bildikten sonra aman takılmaya gerek yok. Ama kız bayağı üzülmüş. Hatta kaynanası demiş ki kız şaka yapıyorum, şaka yapıyorum demiş, biliyor musunuz mu? Ama kız bunu ciddiye almış yani. Demek ki kız takılıyor ki hani çocuğu olmadığı için takılıyor. Ama kız dedim en iyisi iyi ki çocuğun yok bu devirde dedim. Çocuklar dedim görüyorsun nasıl çocuklar, çocuk değiller yani. Ben hiç takılmam öyle şeylere. Hiç. Neyse, ha takıldığım zamanlar oldu. Çok böyle istediğim zamanlar çocuk istediğim zamanlar çok oldu. Ama böyle yaşım ilerledikçe artık böyle hiç şey yapmıyorum, takılmıyorum yani. Neyse arkadaşlar ben böyle bakın sucukları kesiyorum. Sizle konuşurken fazla kestim. Bu kadar da yenmez yani. Ama boş ver. Yaptım şimdi. Ve diyorum sosis de çıkarayım, sosis de yapayım. Bugün aslında sizlere dışarıda çıkarmak istiyorum. Böyle diyorum dolaşalım falan filan. Ama gerçekten havalar da böyle bozuk ya. Bilmiyorum, içimde istemiyor pek. Şimdi elimi yıkayacağım. Bunları şey yapacağım, kahvaltı hazırlayacağım. Bakarız artık sizlerle nerede görüşürüz. Arkadaşlar lütfen lütfen rica ediyorum bir abone ya, bir abone. Sizler hiçbir şey kaybetmiyorsunuz gerçekten lütfen.
Bir abone. Bakın yani ekranın önüne geçerken bile dün mesela bir kazak giymiştim. O kazak tertemiz tertemiz. Tek böyle ben evin içinde ekranın önüne çıkmadığım sürece evin eşyalarını giyiyorum. Tek ekranın önüne çıkarken yani şöyle 5 dakikalık bir kazak giydim. Onu çıkardım. Ondan sonra bir daha yeni kazak giyiyorum. Yani bunlar da şey oluyor. Zaman kaybettiriyor benim için. Gerçekten onu ara bunu şu yap derkene lütfen bir aboneye basın. Sizden rica ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Böyle yapıyor musunuz? Mesela diyelim ben sucuk kestim ya, bıçakla sucuk kestim. Onu artık kenara koyuyorum. Şöyle mesela diyelim salata doğrayacağım zaman onu kenara koyuyorum yani. Diyorum sosis çıkarayım mı çıkarmayayım mı bilmiyorum. Aslında Türkiye'ye çok gitmek istiyorum ama bir yandan da gitmek de istemiyorum. Diyorum hani bu sene burada kalalım, seneye gideriz diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum artık. Belki böyle aniden olabilir, bilmiyorum. Şunları da kaldırayım. Sucukları koydum, onlar ısınıyor. Ama dedim ki acaba yeter mi bilmiyorum. Çünkü birkaç başka bir şeyler daha çıkartacağım. Canım aslında sosis de çekti. Ondan da yapsam mı ama üşeniyorum. Sizlere şu kremi göstermek istiyorum. Eğer ki yüzünüz çok kuruysa arkadaşlar, çok böyle kuru olur ya, öyle bir cildiniz varsa gerçekten bu uyku maskesi, yani uykuya geçerken sürüyorsunuz, yüzünüze sürüyorsunuz. Ondan sonra ertesi günü yüzünüzü yıkıyorsunuz ve o kadar nem var ki hatta bir hafta o nem sizde kalıyor arkadaşlar. Gerçekten size tavsiyem bu Nivea uyku maskesini kesinlikle alın. Bunlar her yerde var galiba. Rossmann'da var, DM'de var, her yerde var. Kırışıklar için de geçerli. Şöyle bakın, şöyle Nivea'dan şu şekilde arkadaşlar. Bunu sürüyorsunuz. Böyle bakın, bu bende uzun süredir var. Yani biraz pahalı. 10 euro falan herhalde. Ben o zaman öyle almıştım galiba.
Ama çok güzel arkadaşlar, size tavsiyem gidin bunu alın. Böyle haftada bir kere bile sürseniz bu nem sizde bir hafta kalıyor. Yani her zaman sürmenize de gerek yok bunu. Bence parasına değiyor. Ben alırken dedim aman şimdi buna 10 euro mu vereyim dedim ama aldım, bayağı uzun süredir var bende. Bu kadar kaldı arkadaşlar. Bence gidin hemen siz de alın. Çok güzel bir krem. Eğer ki çok böyle yüzünüz kuruyorsa hemen koşun alın. Sizler sucuk nasıl seviyorsunuz? Ben böyle çok pişmeyecek o şekilde seviyorum. Bu bile bakın mesela şuradaki bayağı pişti. Yani ben çok pişmeyecek öyle seviyorum. Yani bu bile şimdi fazla pişti. Şimdi bunları çıkarayım.
Arkadaşlar, İnşallah bu ışık gibi hayatınız her zaman ışıkla geçer. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.